Merhabalar arkadaşlar, yine bir PUBG Mobile videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün tek başımayım. Erangel haritasında oynuyorum. Runic modda oynayacağım arkadaşlar. Sevdim bu modu. Biraz denedim. Yani çok aman aman oynama fırsatım olmadı ama denemem şansım oldu. Sevdim de. Özellikle ateş gücü oldukça beni benden aldı yani hani. Pochinki'ye gidelim bir. Bir temizlik yapalım. Buradan çıktıktan sonra da bakalım artık drop'tur, rush'tır. Karar veririz arkadaşlar. Pochinki'ye önce inmek önemli. Cadı kazanı malum burası. Ben buraya hep böyle derim. İçine düşeni yer. Silah bulamazsan hepten yer. Hele böyle uçak çok yakın geçiyorsa yağmur gibi inerler. Muhtemelen erken indik diğerlerinden. Render'da çok kişi gözükmedi ama inen çok olacaktır. Bakalım. Hemen şuradan bir silah ayarlamamız lazım. Başlangıç için shotgun yani daha iyileri olabilirdi. Mesela bir AK gibi. Tamamız arkadaşlar. Ses aldım mı gideriz. Aldık. Bunlar bot galiba ama uzaktan atıyorlar. Emin değilim arkadaşlar botlar mı ama çok uzaktalar, gerek yok. Burada. Solumuzdan atana bir bakalım. Sol. Kaan kardeşime selamlar.
İki kişiyle bitmez Pochinki. Neredesiniz söyleyin. Bak ben ses veriyorum. Siz de verin hadi. O DP. DP'yi severim. Atış hızı hızlı olsa da, pardon yavaş olsa da hasarı ve stabilitesi oldukça iyi. Sekme, tepme herhangi bir şey olmaz. Ya ama artık neredeyseniz çıkmanız lazım. Koskoca Pochinki iki kişiyle mi bitti? Arkadaşlar öyle bir şey olmaz yani hani. Ben bunu kabul edemem. Çıkın dışarıya, daha çok eğleneceğiz. Bizim şu an en az 6 kill almamız lazım diye. Yok. Geldim. Sabret, geldim. Tamam. Anladım. Evet, ben de seni sevdim. Neredesin? Evlerdesin. Tamam. Ne olur ne olmaz.
<laughs> Atlayacağını düşünmüştüm. Atlamadın. Ama bu ölmene engel olmadı. Bunların hepsi 6x içinde değil mi? Bu kadar çileyi 6x için yaptım. Artık Scar'a doğru bir geçelim. Aha. Oğlum Pochinki'de yoktunuz. Neredesiniz? Hepiniz dışarıda. Orada kıyamet koptu. Şu dipçiyi alalım. Nasıl olsa biz buluruz herhalde bir tane M4 birazdan. Şu an büyük hata yapıyorum sabit durarak. Geldi. Yozgatlı kardeşim benim. Üzgünüm. Bir dahaki sefere. Ama yaklaşmıştın. Şu susturucudan bir kurtulalım. Hiç sevmem arkadaşlar AR'de susturucuyu. Bana göre çok fazla sekmesine neden oluyor. Şuraya zone'dan bir kurtulalım. Bu arada bir enerji bir şeyler halledelim.
Ya burası bizim herhalde. O zaman biz zafer işaretimizi yapalım. Evet. Hoppa. Yeter. Açık alan. Zirveye çıktık. Bakalım. Arkamızda kalanlar olmuş mu? Şöyle bir alan taraması. Drop'a gideceğiz de. Bir atsın önce. Yok da. Onu alalım arkadaşlar. AVM harika oldu. Bize coverlı bir yer lazım diyecektim. Çok yakındı. Yani arabam sıkıştı. Nişangahım bozuldu. Bu arada arabaya zarar vermesinler. Bak işte. Ya gönlümden geçeni okudu ya. AUG'umuz var. AVM'miz var. Kamuflajımız var. Buggy'miz var. 6x'imiz var. İkinci 6x'imiz var. E kim tutar bizi?
Drop'un geleni de yok. Yanında dolaşıyorum. Köprüyü ben rahat bırakmam ama. Deccal biz de hani dünkü çocuk değiliz. Öyle arkamızdan gelmeler falan. Sırayla gelin, sırayla. Hoppa! Muratçım, kardeşim, ilk AVM'den kurtuldun ama ikincisinden nasip olmadı. Sabit kalmamalıydın. Şimdi diğeri nerede? Bu hayatıma mal olabilirdi.
Artık zeki arkadaşlarla oynuyoruz. Hani diğerleri için de farklı bir şey söylemiyorum tabi de. Hani oyunun uyanıkları kaldı. O yüzden biraz daha dikkatli olmak lazım. Burada bize buz lazımdı.
Nasıl ya?
Canına bakın arkadaşlar. İlk vuruşu kaçırdım. Bir an arabanın orada zannettim. Sol tarafa ilk iki vuruş mu bir vuruş mu gitti ya mermiden boşa. Groza olması zaten ayrı bir sıkıntı adamda. Yazık oldu. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.